Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, seraya geldim arkadaşlar. Serayı bir düzene sokabildik iyi kötü. Tabii bir daha değişmezse şöyle raf sistemi gibi yaptık. Şuraya bir masa yaptık, ayak çaktık. Şunlar bizim annemgilin pazar tezgahıydı. Annemgil pazarcılık yapıyorlardı. Ben de onlara yardım etmiştim uzun süre. Şeyin de pazarlamam da buradan geliyor arkadaşlar. Onun için şöyle bir göstereyim istediğim bitkilerimi seranın içinde. Yapraklar getirdim. Şöyle burada bakın benim klavatumum, biliyorsunuz bu renkleniyor. Böyle sarımsı ve uçları, burun uçları kırmızı kırmızı oluyor arkadaşlar. Biraz düzenleme yaptıktan sonra sulama da yaptık. Arkadaşlar ben bunları dikmiştim. Tabii ki yerinden oynatınca bunların hepsini böyle kaymalar olabiliyor. Elimiz kolumuz takılıyor haliyle. Bakın bunlar bebekli. Buradan büyüyecekler inşallah. Şurada at kuyruğum var. Şurada şu kızım var. Şöyle. Genelde anaç bitkilerim. Şurayı gösteriyorum zaten. Bakın gila nasıl pembeleşmiş arkadaşlar ve devasa. Çok büyük. Yani şöyle göstereceğim elimden. Çok çok büyük. Afterglow da öyle bakın. Elimden kat kat büyük. Şöyle göstereceğim. Arkadaşlar Heartdelight. Heartdelight'ın bebekleri yok maalesef. Daha olmadı. Bunun çeliklerinden verebilirim arkadaşlar. Şu pulvinatamı buraya getirdim, evdeydi. Burada üretime alıyorum artık. Pulvinata istemeyin arkadaşlar. Bu kızlarımızı hep suladık. Şunlar acayip köklenmiş. Harika olmuşlar. Anlatamam size. Muhteşem olmuşlar. Onları da sulama yaptım. Köklendiği için. Nemliydi seranın içi. Motor sesi de geliyor, kusura bakmayın. Bize fırın yakın. Orada ağaç kesiyorlar. Seranın içi nemliydi. Hep poşetin bu kenarlarından akmalar oluyordu. Yani kapısı açık duruyordu ama şu fileyle kapatmıştık. Kedi köpek girmesin, herhangi bir şey girmesin diye. O yani çok da hava sirkülasyonu olmadı. Ne yaptım ben? Şöyle şuralara şöyle pencereler açtım. İki taraflı buraya da açtım.
Ve nemi gitti arkadaşlar. Nemi gidince çabuk kuruma olmuş. Kuruma olunca da ben sulama yaptım. Ay şu harika ya. Muhteşem. Bakın, bakın kızlarıma bir bakın ya. Albert'im var orada. Burada leş kaktüslerim var. Burada mineyalarım var. Şu kızlarım zaten öyle. Şu falan devasa olmuş. Muhteşem olmuş. Onun da alt yapraklarından almak gerekiyor. Bir hafif çürümeler mi var? Bakalım. Bakın hafif çürümeler var. O da büyük bir ihtimal havasız kaldı ya. Birazcık ondan olabilir. Onu da üretime alacağım. Şu kız. Şu kızım. Ah canım benim. Şöyle bakın nasıl güzel renklenmişler. Nasıl güzel olmuşlar. Bunlar da özel tür arkadaşlar. Bakın morarıyor bunlar. Şöyle göstereyim. Böyle buzlu buzlu pudralı. Şöyle göstereceğim. Melakalar, kremalar burada yetişiyor. Şurada letizyalarım var. Maşallah buraya da getirdim. Bunun bir tanesi içerideydi arkadaşlar. İçeride güzel büyümüştü. O da bakın havasızlıktan bütün yaprakları döküldü. Yani bunlar açık hava ve güneşi çok seviyorlar. Ay opalinalarım nasıl güzel kızarmış. Annem siz ne güzel olmuşsunuz ya. Ya şunlara bir bakar mısınız ya? Bunların güzellikleri harika. Süperbumum herhalde bir yanık oluşmuş. Güneş ışını dik geldiği zamanlar böyle hava bayağı bir sıcak gitmişti. O zaman yakmış olabilir. Bakın bakın şunun rengine bakar mısın? Şöyle alacağım arkadaşlar. Şöyle şöyle bir fotoğrafını çekeyim şuradan. Ah ah muhteşemsiniz kızlarım. Bakın bunlar kızarmış arkadaşlar. Bunlar Semponium Sienna dediğimiz özel türlerden ve köklü. İsteyen olursa gönderebilirim. Şu kızım çok güzel olmuş. Bu kasa komple satıştı arkadaşlar. Söylediğim gibi. Siparişlerim var. Onları da hazırlayacağım. İnşallah bu videonun arkasından siparişleri de hazırlarım. Sırada bekleyenler var tabi. Sırayla söküm yapıyorum herkese. Bazısının videolarını çekemiyorum ama bu da bebeklemiş. Azzallah la ilahe illallah. Muhammeden Resulullah. Biraz ezan dinleyelim. Gilvaret. Ah harikasın.
Burada da yapraklarımız var. Maymun kuyruğu. Ay şu maydanozun güzelliğine bakar mısınız? Burada harika yetişiyor. <laughs> Serada sonuna kadar kullanıyoruz arkadaşlar. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın.